Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mekiğime ipimi sararak hazırladım. Dolgularımı açık tonda bir ip kullanacağım. Ortasını sarmak için ise daha koyu bir mor kullanacağım. Alt ipime de bundan dolayı moru kullanacağım arkadaşlar. Her ikisini birbiriyle düğüm atarak şu şekilde düğüm atıyorum. Arasından geçirerek düğümümü sıkıyorum. Daha sonra da ucunu yakıyorum arkadaşlar, çözülmemesi için. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Alt ipimi hemen birleştiriyorum. Buraya hemen iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Hareket eden kısım her zaman alt tarafta, hareket etmeyen kısım ise her zaman üst tarafta olacak arkadaşlar. Şimdi dolgu çalışacağımız için düğümü tam orta parmağımın ortasına denk getiriyorum. Bu şekilde ipimi ayarladıktan sonra ilmeğimi atmaya başlıyorum. Alt taraftan başladım. İki tane ilmek atıyorum, bir sayıyorum. Şimdi üst tarafından ilmek atıyoruz. İki tane ilmek atıyorum, bir sayıyorum. Yani iki tane ilmek atmış sayıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tarafta 1, 2, 3 oldu. 4, 6 oldu. Yavaş yavaş genişleterek devam ediyorum. 8, 10, 12, 14, 16, 18 oldu. Ben buraya toplamda 20 tane dolgu yapacağım. 19 ve 20. 20 tane buraya dolgu yaptım. Dilerseniz bu sayıyı artırabilir veya daha da küçük yapabilirsiniz, eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dolgu bu şekilde çalıştık. Hemen oyamı bu şekilde düzeltiyorum. Orta parmağımı arasına geçirerek buraya ilmek atmaya başlıyorum. 18 oldu. 2 tane daha ilmek atıyorum. 20. Buraya 20 tane ilmek attım. Şimdi alt ipimi uzatıyorum. Şimdi tepesindeki yuvamızı oluşturacağız. 2 tane ilmek attım. Arasını açtım. Yine hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz. Buraya 18-20 tane kadar ilmek atıyorum. Buraya da 20 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çektim. Hemen tekrar buraya 20 tane ilmek atıyorum. 10. Evet. Buraya da 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve çekiyorum. Bu şekilde yaprağımın birincisini yapmış oldum.
Hemen ikinci yaprağımı yapıyorum. Alt ipimi birleştiriyorum. İpim yukarıda arkadaşlar. Hemen birinci ilmeğimi atarak bu aradaki mesafeyi ayarlıyorum. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Bu şekilde başlamış oldum. Arasını açtım. Hemen düğümü tam parmağımın ortasına gelecek şekilde ayarlıyorum. Hemen alt kısmından başlayarak 2 tane ilmek attım, 1 sayıyorum. 2 tane ilmek atıyorum, 1 sayıyorum, 2 3 4 6 8 10. Bu şekilde birinci yaprağımı yapmış olduğum gibi diğer yapraklarımı da yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Ben burada modeli hazırlarken 5 yapraklı yapmıştım. Araları biraz açık olduğunu düşündüğüm için ben burada 6 yaprak yaptım. Ama hangisini beğenirseniz, hangisi hoşunuza giderse o şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ben burada son dolgumu yaptıktan sonra, üzerini tamamladıktan sonra ipimi burada kopararak ucunu yaktım. Şimdi ortasını saracağız. Sadece mor ipimiz kaldı. Hemen bir yaprağımın üzerinden diğer yaprağımın altından ipimi geçirerek ortasını sarmaya başlıyorum. Yaprağımız 6 olduğu için her birinin üzerine gelmesi için birisini atlayarak yaptım arkadaşlar. Çünkü her defasında aynı yaprağın üzerine geliyor.
Bu şekilde bir sıra üzerini sarmış oldum. Tekrar devam ediyorum. Hemen ikinci sırayı sarmaya başlıyorum. Birinin üzerinden diğerinin altından ipimi geçiriyorum. İki sıra olan yere geldiğim zaman arkadaşlar hemen iki tane atlıyorum. Tek olanın üzerine alıyorum ipimi. Bu şekilde ipimi sarmaya devam ediyorum. Bunu istediğiniz büyüklükte sarabilirsiniz. Dilerseniz 3-4 sıra, dilerseniz 8-10 sıra olacak şekilde sarabilirsiniz. Bu şekilde sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sararak tamamlayacağım. 5-6 sıra sardım arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla da sarabilirsiniz. Hemen oyamın ters yüzünü çeviriyorum. İpimi arka yüzüne aldım. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Hemen yakarak yapıştırıyorum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.